Selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçen videomda Türkiye Yüzyılı hayalinden bahsetmiştim. Hani şu Gazze konusuyla birleşince akıllarda biraz acaba bu siyasi bir şey mi sorusunu uyandıran. Ve biliyorum çok normal bir düşünce ama bugün size aslında bu hayalin siyasi etiketlerin çok ötesinde tam da kalbimizden gelen bir arzu olduğunu anlatmak istiyorum. Gelin birlikte bir nefes alıp sadece kalbimizden konuşalım. Türkiye Yüzyılı hayali bana ne anlatıyor? Benim için Türkiye Yüzyılı hay- hayali ne biliyor musunuz? Bu sadece bir ülkenin yükselişi, ekonomi, siyaset falan değil. Benim kalbimde bu hayal adil, huzurlu ve herkesin insan gibi yaşayabildiği bir dünya kurma isteğiyle eşleşiyor. Sanki içimizdeki o en saf, en insani sesi dinlemek gibi. Bu hayal hepimizin tanıdığı, evrensel bazı değerlere davranıyor, dayanıyor. Hani o her kültürde, her dinde aynı anlama gelen şeyler var ya, işte tam da onlar. Barış ve huzur diyoruz. Sadece komşumuzda değil, bütün dünyayla iyi geçinmek, savaşların durduğu, çocukların korkmadan uyuduğu bir yer hayal etmek. Adalet, herkes için eşitlik, doğrunun yanında durmak, güçlü olanın değil, haklı olanın kazandığı bir düzen. Kim olduğumuzun, nereden geldiğimizin önemi olmadan sadece insan olduğumuz için değer görme hakkımız var. İnsaniyet, son, zor durumda olana el uzatmak, acısını paylaşmak, dil, din, ırk ayrımı yapmadan herkesin insan olduğuna inanmak. Türkiye'nin dünyanın dört bir yanına uzanan o yardım eli var ya, işte o tam da bu hayalin somutlaşmış hali. Evet, bir olmak, farklılıklarımızla birlikte güçlenmek, birbirimizi anlamak, konuşarak çözümler bulmak, kavga etmek yerine ortak bir gelecek inşa etmek için bir araya gelmek, gelebilmek. Evet, geleceğe miras bırakmak, çocuklarımıza sadece binalar, mallar, mülkler değil, temiz bir çevre, yaşanabilir bir dünya, vicdanlı insanlar bırakmak. Neden şimdi bu kadar kalbim yanıyor? Geçen sefer Gazze'den e, bahsetmemin sebebi de tam olarak buydu. Orada yaşananlar, o küçücük çocukların acısı, bu sadece Filistin'in değil, hepimizin kalbini kanatıyor. Benim Türkiye Yüzyılı hayalimde böyle acıların yaşanmadığı, insanların birbirine düşman olmadığı bir dünya var. Bu yüzden o çağrıyı yaptım. Hemen ve kalıcı ateşkes iste- istiyoruz hepimiz. En acil dileğimiz bu değil mi? Bu kanın durması. Yardımlar engelsiz ulaşsın, kesintisiz ulaşsın diyoruz. Aç susuz kalan masumların yarası sarılsın istiyoruz. Evet, adil ve kalıcı barış istiyoruz. Uluslararası hukuka göre adil bir iki devletli çözümle kalıcı bir huzur gelsin. bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti.